Merhaba arkadaşlar, ben Özen Game'den Yaşar. Bugün karşınızda bir duyuru videosuyla bulunmaktayım. Bu benim ilk videolarım olduğu için bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Sesim fazla gelebilir. Videolarda birazcık sıkıntı olabilir. Ama boş verin. Ben en kısa sürede düzelteceğim. Neyse arkadaşlar. Ben hemen size kanalımı göstereyim. Ona abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı likelamayı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hemen göstereyim. Burada böyle bir kanal resmi ekliyorum. Böyle. Daha eklenmedi. İşte böyle. Kısacası böyle. Daha hiçbir şey yok. Ama bu videoyu yükledikten sonra göreceksiniz. Her neyse arkadaşlar. Bye.